Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Skywars oynayacağım arkadaşlar. Benim niye skinim gelmedi anlamıyorum. Neyse arkadaşlar, herkesin bayramı mübarek olsun. Şimdi gireceğim, oynayacağım. Yanlışa girdim. Allah beni kahretsin. Heh. Evet, doğruya girdik. Lan kit seçmeyi unuttum. Lan ben solo açmadım ki. Lan team açmadım ki. Kesin saçma salak bir şeyler yaptım. Oyunda çok fena lag var. Oğlum. Lan sen neyimi aldın benim? Şerif. Oğlum bittin sen, bittin bittin. Bekle sen bekle. Ben senin o altını kırmıyor muyum şimdi? Ne olur taşla blok koy. Gözünü seveyim. Allah belanı vermeye. Allah belanı vermeye size ya. Versene lan. Şunu giy. Ben seni öldüreceğim ki. Hırsımı almayacağım mı zannediyorsun? Neredesin lan? Ağzını kırdım. Düşürün lan şunu. Düşürün düşürün. Şşt, takım olarak. Ay oğlum kafama nasıl blok koymaya başardım lan? Nasıl bir lag bu? Bu oyunun nasıl bir lagı? Ağzını kırayım. Oğlum ya. Ya ben team girmedim ki ya. Çok lag var. Arka planda bir sürü şey açık. Çok fena lag var. Neyse birazcık düzeldi. FPS'im çok düşük şu anda. Arka planda 125.000 tane şey açık olduğu için baksana lagdan aşağı düşüp geri geliyorum. Neyse daha çok lag'a sokmayalım oyunu. Şu an lagda değil Allah'tan. Onu niye aldım anlamadım ya. Giy şunu. Hop. Kardeşim yukarıdakileri almadığın için sağ ol. Al. Ya siz benden ne istiyorsunuz? Bu arada ben takım arkadaş falan istemiyorum. <laughs> Tabii ki de ne yapacağımı anlamışsınızdır inşallah. Gel lan buraya. Gel gel. Pis, pis. Gel buraya gel. Tamam sen yol yap. He he hadi. Vay vay oğlum sen kimsin lan? Ana.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi salağın teki işte. Arkadaşlar salağın teki. Bekle lan bekle. Kartopu falan da yok ki, ben ne yapacağım? Öldürdün mü? Hah iyi. Ne yapacaksın şimdi? Hah, yol mu yapacaksın? <laughs> Ne oldu lan? He, ne oldu oğlum? Ne oldu lan? Lan sen bana taş kılıç mı veriyorsun lan? Bir de beni meteorla düşürüyormuş. Ne yapacağım abi? Ha? <laughs> Salak! Salak kendini yaktı mal. Vallahi mal. Dünyadaki gördüğüm en salak insan. Beni lavla yakmaya çalışacak he? Sen neyin kafasısın? Aa, salak yanarak öldü. Vallahi mal. Abi ben seni anlamadım ya. Vallahi ben senin gibi salağı anlamadım ya. Arkadaşlar adamın durumunu gördünüz mü ya? Full demir set oldum. Güzel güzel. Abi burada bir şey yok. Abi sen ne kadar salak bir insansın. Yemin ediyorum. <gasps> Böyle öldürürler işte. Arkadaşlar benim takımıma gelmeyin. Acımam, sizi de öldürürüm. Etrafımda kimse yok değil mi? Tam yetti lan. İskeletmiş oğlum, adam zannettim lan. Zırhlı iskelet mi olur bu modda? Ha, kılıçlı iskeletmiş. Baba baba. Surprise! Surprise! Oha oha, yuh yani. Yuh. Yuh da adamın 6 tane gepulu var. Daha ne diyeyim ben adama daha. Bu hacker çıktı. Surprise. Arkadaşlar nasıl tuzağıma kandığını gördünüz mü? Sadece burayı yorumlara yazın. Burada durdurun. Nasıl tuzağıma kaldı? Bu ne lan? Nasıl tuzağıma kaldı yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Çok fena tuzağıma kandı. Oradan geleceğini bildiğim için yani ha buraya saklandım. Lava da koydum. Geberdi işte lava gidip. Salak da. La oğlum iskeletine güvendi adam. Oğlum bu ne ya? Saçma sapan hareketler yapıyor. Lag var. Herkeste lag var ha. Bilgisayarın kötü ezik falan yani yazmanıza gerek yok. Boş yapmış olursunuz. Boşuna demeyin yani.
Bir maç zaten. Lan oğlum yanlışlıkla hava atayım derken çalışma masasına girdim. Neyse. Şunları şöyle arkadaşlar, taktik ne biliyor musunuz? Adama olta atarken şöyle yapmak. Adama ne kadar olta tut. Sesim gelmiyor olabilir de az önce, özür dilerim. Aha iskelet. Ay sen büyüdün de ben anam ya Rabbim, Blaze var. Oo! Arkadaşlar ben öldüm yani, benim daha yaşama imkanım yok ki. Oğlum adam olsana lan salak. Lan arkamdan bana kim vuruyor ya? Arkadaşlar anlamadım ben bu işten. Arkadaşlar adam ne koymuş görüyor musunuz yalnız? Bu oyunun kurucusu falan mı acaba? Ne yapıyorsun lan sen? Arkadaşlar hala lag var görüyorsunuz. Salak. Salak. Anam ya Rabbim ya. Vay şeref. Ben de diyorum bana hangi salak ok atıyor? Vay şeref vay. Hay senin ben ta yapacağın işi Yağız. Adam orada. Neredesin lan? Gel lan buraya. Ne oldu kardeşim? Salak öldün. Arkadaşlar adam öldürdükten sonra nasıl Ender Pearl attı ona da şaşıyorum yani. Şaşmıyorum değil. Adam öldükten sonra aha savurma 2. Gel lan buraya gel. Al seni bununla bir tane vursam var ya uçacaksın uçacaksın. Da tabii ki de blok varsa arkanda tabii ki de uçmazsın. Hop. Hadi vursana. Ne salak. Arkadaşlar şimdi ben bunu nasıl yeneceğim biliyor musunuz? Ha bu şekilde. Bakın şimdi bakın. Taktik bu. Taktik maktik yok. Bam bam bam. Baba görüyor musunuz arkadaşlar? Nasıl vuruyor? Gel atla bu suya şimdi. Ben gidiyorum. He hadi ben gidiyorum, hadi ben gidiyorum. Ha, atlarsın o suya. Hadi atla. Bekliyorum, atla. Aptal atlasana. Atlamıyor ya. Aptala bak. Salak. Hop şaka. Baba nasıl olta atıyor görüyor musunuz beleşçi arkadaşlar? Bu işler böyle. Neyse arkadaşlar bu video kısa olsun. Bu el bittikten sonra kapatacağım videoyu. Yürüyüp gideceğim. Gel gel gel. Gel gel. Bu da var elimde. Bu da var ki. Sen kimsin lan? Evet arkadaşlar altın elmamız varmış. Gel gel. Gel de yan hele.
Senin ben yapacağın işi. Yes be! Ne oldu lan? Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Böyle tür hep birinci olmamı istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.